Merhaba arkadaşlar, Noterlik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle noterlik işlemleri arasında en çok sorulan ve merak edilen bir konuyu detaylı bir şekilde konuşacağız. Araç intikal işlemleri nasıl yapılır? Belki çevrenizde bu tür işlem yapan biriyle karşılaşmışsınızdır veya ileride sizin de böyle bir ihtiyacınız olabilir. İşte bu videoda araç intikali ile ilgili tüm detayları, belgeleri, süreci ve özel durumları size adım adım anlatacağım. Hem doğru bilgiyi alacak hem de kafanızdaki soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce şu soruyu cevaplayalım. Araç intikali nedir? Aslında çok basit bir tanımı var. Araç intikali bir kişinin vefatından sonra onun adına kayıtlı olan aracın yasal mirasçılarına devredilmesi işlemidir. Yani ölen kişinin sahibi olduğu araç mirasçıların üzerine geçirilir. Bu işlem günümüzde yalnızca noterliklerde yapılabiliyor. Peki araç intikali işlemi için neler gerekiyor? Gelin bunları madde madde konuşalım. bir. Mirasçılık belgesi, veraset ilamı. İlk ve en önemli belge mirasçılık belgesi. Bu belge mirasçıların kimler olduğunu ve kimin ne kadar hak sahibi olduğunu gösterir. Mirasçılık belgesi iki farklı şekilde alınabilir. Eğer hızlı bir çözüm istiyorsanız herhangi bir noterlikten mirasçılardan biri bu belgeyi alabilir. Bu işlem noterlikte genelde on on beş dakika gibi kısa bir sürede tamamlanır. Eğer mahkemeden almak isterseniz bu işlem biraz daha uzun sürer. Genellikle miras bırakanın son yerleşim yeri sulh hukuk mahkemesi ya da mirasçılardan birinin yerleşim yeri sulh hukuk mahkemesinden alınabilir. Ancak burada işlem süresi yaklaşık bir haftayı bulabilir. iki. Araç ilişik kesme belgesi. Bu belge vergi dairesinden alınır. Bunun için önce veraset intikal beyannamesini vermeniz gerekiyor. Beyannameyi verdikten sonra araçla ilgili herhangi bir intikale ilişkin vergi borcunun kalmadığını gösteren ilişik kesme belgesi düzenlenir. Bu belgeyi intikal işlemi için notere sunmanız şart. Araç tescil belgesi, ruhsat. Aracın ruhsatını mutlaka yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Fakat ruhsatınız kayıp ise en yakın trafik şubesine kayıp zayi bildirimi yaptıktan sonra işleminizi ruhsatsız da yapabilirsiniz. dört. Mirasçıların kimlik belgeleri. Mirasçıların hepsinin kimlik belgeleriyle birlikte noterlikte hazır bulunması gerekiyor. Hazır bulunamayan mirasçıların ise noter onaylı vekaletnamesinin olması gerekiyor. Tüm mirasçıların ya da vekillerinin aynı anda noterlikte olması önemli. Çünkü işlemler ancak bu şekilde tamamlanabilir. Unutmayın, bu belgelerle birlikte herhangi bir noterliğe başvurduğunuzda araç intikal işlemi genelde on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede tamamlanabiliyor. Ancak burada önemli bir detayı da eklemek istiyorum. Aracın geçerli bir muayenesi, zorunlu trafik sigortasının yapılmış olması ve herhangi bir trafik cezası ödenmemiş motorlu taşıtlar vergisinin bulunmaması gerekiyor. Eğer bu şartlar sağlanmamışsa intikal işlemi tamamlanamıyor. Şimdi gelelim biraz daha özel durumlara. Diyelim ki mirasçılar arasında on sekiz yaşından küçük çocuklar var. İşte burada süreç biraz farklılaşıyor. Reşit olmayan küçükler adına araç tescili. Trafik Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesine göre zihinsel engelliler ve on sekiz yaşını doldurmamış reşit olmayan küçükler adına araç intikali yapılabilmesi için noter onaylı bir taahhütname gerekiyor. Bu taahhütnameyi çocuğun anne ya da babası düzenliyor. Eğer anne ve baba yoksa çocuğun yasal temsilcisi bu işlemi yapmak zorunda.
Bu taahhütname ileride doğabilecek hukuki ve cezai sorumlulukların kabul edildiğini belirtiyor. Yani çocuğun adına tescil edilecek araçla ilgili doğabilecek tüm sorumlulukları üstleniyor. Bu belge olmadan işlem yapılması mümkün değil. Eğer mirasçılar arasında bir kısıtlı yani vesayet altında bulunan bir kişi varsa süreç diğer mirasçılara göre biraz daha farklı ve dikkat gerektirir. Bu durumda kısıtlı kişi adına işlem yapacak olan yasal temsilci yani vasi belirli evrakları tamamlamak ve resmi izinleri almak zorundadır. Öncelikle vesayet altındaki kişi adına işlemleri yürütmek isteyen vasinin bazı belgeleri hazırlaması gerekiyor. Bu belgelerden birisi vasilik kararı. Vesayet altındaki kişinin yasal temsilcisi olan vasi bu kişiyi temsil etmeye yetkili olduğunu gösteren vasilik kararını ibraz etmek zorundadır. Bu belge vesayet makamından, genellikle de sulh hukuk mahkemesinden alınır ve noterlikte intikal işlemi sırasında mutlaka hazır bulunması gerekiyor. Vesayet makamından izin kararı. Vesayet altında bulunan kişinin adına bir aracın intikal edilip tescil işlemlerinin tamamlanabilmesi için vasinin öncelikle vesayet makamından özel bir izin alması gerekiyor. Bu izin mahkeme kararıyla düzenlenir ve kısıtlı kişinin haklarını koruma altına almak amacıyla şarttır. Mahkeme araca ilişkin detayları değerlendirerek vasinin bu işlemi gerçekleştirmesine onay verir. Noter onaylı taahhütname. Vesayet altındaki kişi adına işlem yapacak olan vasi noter huzurunda taahhütname düzenlemek zorundadır. Tıpkı on sekiz yaşından küçük çocuklar için hazırlanan taahhütnamede olduğu gibi bu taahhütname vasinin yapılan işlemlerden doğabilecek tüm hukuki ve cezai sorumlulukları üstlendiğini açıkça ifade eder. Aynı zamanda bu belge hem kısıtlı kişinin haklarının korunmasını sağlar hem de ileride oluşabilecek herhangi bir hukuki sorun için güvence oluşturur. Tüm bu işlemleri doğru belgelerle yaparsanız noterlikte süreç hızlı ve sorunsuz bir şekilde tamamlanır. Ancak eksik belgeyle geldiğinizde zaman kaybı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden belgelerinizi tam hazırlamaya dikkat edin. Evet arkadaşlar, araç intikal işlemleriyle ilgili aklınıza takılan her detayı bu videoda anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi gerekli belgeleri hazırladığınızda noterlikte bu işlemleri oldukça hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Özellikle reşit olmayan küçükler ya da vesayet altında bulunan kişiler gibi özel durumlarda noter onaylı taahhütnamelerin önemini unutmayın. Bu belgeler hem işlemlerinizi kolaylaştırır hem de ileride doğabilecek hukuki sorunları önler. Bu konuyla ilgili daha fazla sorununuz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hukukla kalın, hoşça kalın.